Var olan Anka Hastanesi gerçekte ismine uygun, yeniden kendini yaratan, sürekli mitolojik boyutuyla kendini varlığını sürdüren bir şeyi var. Onun için teşekkür etmekte yarar vardır.
Anka Hastanesi'ne, burada çalışan tüm hemşire arkadaşlara, tüm personele, tüm ameliyathane personeline çok teşekkür ediyorum. Yaptıkları ve hizmetleri için sağ olsunlar.
Hastaneniz gayet iyi bir hastane.
Çok memnunum yani her açıdan da. Alçılamada da öyleydi, ameliyathanede de öyleydi. Teşekkür ediyorum herkese.
Hastanede memnun olmasak gelmek zaten.